Birinci aşamayı tamamladık. Enzimatik mezoterapinin ikinci aşamasına geliyoruz. İkinci aşamada aynı enzimatik mezoterapinin göz çevresi için uygulanan low formunu kullanacağız. Ama göz altına sadece bu uygulamayı planlamıyorum. Senin evde kullanmaya da devam edeceğin özel bir kit var. Bunun adı iCell. iCell kit burada bizim serumla ve küçük bir rollerla uygulama yapacağımız ama senin evde hem maskesine hem de kremine düzenli olarak devam edeceğin bir özel göz çevresi kiti. Hastam açısından güzel tarafı şu, klinikte yaptığım uygulamayı evde tedavilerle desteklemiş oluyor. Böylece burada birkaç uygulamayla sınırlamıyoruz. Senin evde yaptığın her tedaviyle cildin daha da gençleşmiş oluyor.